Beyaz.
Kıba- şey kızarmaz, daha yeni koydum ya. Sen onları hallet.
Bu ıslansın da bunu yıkarım ben. Ne olacak? Ha, kereviz. Neyse.
Hı hı. Kısa bir canlı yapayım. Başka da yapmam herhalde bugün. <laughs> Hoş geldin Seyit. Lo demiş. <laughs> Nasılsın? İyi misin Seyit? İlk sensin. Evet, ikinci Zenilsam. Üçüncü Sevilay Güneysu selamlar. Hoş geldin komşum. Nasılsın? İyi misin? Sevilay. Evet, iki sensin. İyiyim Selma teyze. Sen nasılsın? Çok şükür. Ben de bugün biraz ekmek yaptım. Şimdi onu pişiriyorum fırında. Ev ekmeğini seviyoruz biz yani. Ee, Tuğral Bayramov selam demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin Tuğral. Çünkü telin yayında değildim. Çünkü telin yanında değildim. He. Beğeni benden. Teşekkür ederim komşum. Mod yasak. Duydum, koşa koşa geldim. Ay canım. Çok şükür ablam, sen nasılsın? Elhamdülillah biz de iyiyiz Sevilay. Allah'ım iyilikler versin. Büşra selam. Hoş geldin Büşra. Zeynep geldi, merhaba. Hoş geldin Zeynep. Beğenin arkadaşlar canlıyı diyor. Evet. Söz vermiştin diyor Tuğral. Salam Büşra, hoş geldin. Şimdi e, Seyit ne derse ben e, onun dediğini yapıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bak, aha Büşra söyledi bile. Amin cümlemize demiş Sevilay. Hoş buldum diyor Büşra. Ayan selam demiş. Hoş geldin Ayan. Büşra ne dediyse o olur. <laughs> Aynen. Zeynep hoş buldum abla demiş. Nasılsın? İyi misin Zeynep? Nuray Murtazade merhaba abla. Nuray de. Nuray dedim. Selma teyze, Büşra ile ben aynı fikirdeyiz. Tamam. Tamam çocuklarım. Ayan isminiz ne? İsmim yazıyor. <laughs> Ha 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 etmiş. Ablacığım nasılsın? Umarım iyisiniz. Çok şükür iyiyiz ya. Bir kısa bir açayım dedim şöyle bir yarım saatliğine.
Nuray Murdazade, nasılsın abla? İyiyim Nuray. Sen nasılsın? İyi misin? Şu ekmeğe bir bakayım da gelim arkadaşlar. on iki kişiyiz. Evet. on iki beğenimiz yoktur ha Büşra. Ee, sizler daha ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Yok, akşam olmayacak. Bugün hem benim e, iftara misafirim var. Beğenelim canlıyı, destek olalım arkadaşlar. Yarın belki yaparım gündüz. Yapamazsam akşamına. Nur abla kaç yaşın var? Benim yetmiş yaşım var. Neden demiş? Misafirim var Büşra. Ben beğeni atmıyorum. Neden? Niye Tuğral? Küstün mü? Sessiz olmaz mı? Olur. İsterseniz sessiz açarım akşam. Yarın işteyim diyor. Atma, gerek yok. Mod. Ha, Tuğral mod atmıyor. Moderatör yapmadığım için. Ama Tuğral bak, yani saat gelmiyor. Bak daha bir saate ulaşamadım. üç yüz elli saatteyim yani. Hasibe Güdücü. Hoş geldin Hasibe. Sizin saat beşte ben evde oluyorum. Ha, Tuğral Bayramoğlu. Noğlu. Ney Noğlu? Bizim üç gün tatil. Evet. Seçimden dolayı üç gün tatil. O zaman bizde altı oluyor. Sizde beş. Evet. Şu anda sizde e, beşi e, kaç geçiyor? Mesela dördü çeyrek geçiyor. Sizde de beşi çeyrek geçiyor. Tatilleri severim. Kim sevmez? Ee, Zeyaz, merhaba Selma abla demiş. Zeyaz hoş geldin. Ee, seçimde ortalık çok karışacak. İnşallah karışmaz. on yedi on beş. Evet. Evet. Hasibe Güdücü kalpler gelmiş. Teşekkürler Hasibe Güdücü. Selam, iyi yayınlar abla demiş. İyi, yay- iyi yayınlar diyorum. İyi yayınlar diyeyim ya ben de kendime. Kafa gidiyor benim. Abla selam demiş. Adahan. Aleykümselam. Hoş geldin Adahan. Beğeni, abone, link e, ilerideyim. E, lo ben demiş. Abla kalp yapar mısın? Bizim burada karışır ya, tehdit falan ediyorlardı bize. Hiç dışarıya çıkma ha Büşra. Sakın dışarı çıkma.
Zeynep merhaba, iyi yayınlar demiş. Anladım Seyit demiş. Joker bas selam demiş, salam demiş. Hoş geldin Joker. Yo çıkacağım demiş. Allah korusun Büşra, çıkma kızım. Hakan Sarı Yıldız selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam, hoş geldin Hakan. Abla linkim de e, gitti, okuyamadım ya. Aa, abla on altı kişi yok. Nuray on dört kişiyiz şu anda. Üye olmayanlar kanalıma üye olun arkadaşlar ya. Videolarımı biraz izleyin. Bakmasanız da izleyin yani. Ay fırına bir bak. Ekmeğim pişince gösteririm size arkadaşlar. Ee, Jenilsan tabii ki demiş. Fırındaki yandı. Yok yanmadı. Gizleme be demiş. Abla kaç yaşındasın? yetmiş yaşındayım. Tuğral Bayramur ne olur demiş. Hello Yılmaz Özkan. Hello Yılmaz Özkan. Beğenin diyor bak Seyit. Ee, gizle. Büşra hello demiş. İlkim der misin? Dedim İlkim. Eğlenceli diye eğlenceli değil ama demiş. Büşra no demiş. Büşra demiş. Mete Kaygılı. Aliyev Seyit tam, tamam demiş. Selma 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 seni seviyor. Nuray. Ben de Nuray'ı seviyorum. Çok ileri giderse engelleriz. Yani Mete Kaygılı beni hatırladın mı Büşra demiş. Of, ay. Allah'a emanet, ben çıkıyorum Hakan Sarı Yıldız. Siz, sen de Allah'a emanet ol Hakan Sarı Yıldız. Evet, gerçek ismini vermiş miydin? Mod yasak diyor bak. Evet Hakan hakkımı helal edeyim mi demiş. Mete Kaygılı. Ne oldu ki? Mete Kaygılı abi sen misin demiş. Adahan Yatır. Lalisa. Lalisa mı? Lalisa. Neydi unuttum ya demiş Büşra. Mete Kaygılı, Mete Kaygılı mı? Sınavlardan sonra benim kafa gitti de. Tuğral Bayramur ne olur demiş. E, ne oldu? Ne diyorsun Tuğral? Abla çok Tuğral isteme lütfen demiş. Büşra Sudenaz Tuğra Mete abi Mete Kaygılı Bayrak ben de lo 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 demiş. Ya ama sizce mod veriliyor, bize neden verilmiyor? Onlar çok önceden gelmişler ondan e, Lalisa. Sudenaz değildi bence. De neyse demiş. Ali Büşra. Ali hoş geldin. Büşra diyor efendim Ali diyor Büşra. Tuğral Bayramov ne olur diyor. Dur seni sabitleyeyim Tuğral Bayramov. Heh, sabitledim. Uçar Zeynelov yaşın demiş. Yaşım yetmiş. O kaygılı değil. Kay, kayağıl. Kayagıl. Tamam Sude unutmam artık. Uçar Zeynelov oha demiş, sabit yok ki demiş. Jenilsan. Ya sabitliyorum işte. Mod istiyorlar benden. Mod yok bari sabitleyeyim dedim oraya. Gönülleri olsun gençlerin. Buradaki Ali var ya, o beni Gasçabalığı YouTube'dan gönderdi. Halaya sarmışın Ali'den modu alsın ne olur. Beni uçmaya hazır olan var mı? Benle uçmaya hazır olan var mı? Yok senle uçmaya hazır olan. Sen uç git hadi. Seyit engelleme Ali'yi demiş. Büşra. Bay bay abla, benim yor- yorumlarımı okumuyorsun. Adahan yatır. E güle güle o zaman. Ne diyeyim arkadaşlar? Ali sen Seyit'le laf atmadığın sürece burada kalırsın, merak etme.
Anne yemeğe baktın mı? Ekmeğe.
Aynen. Birbirinize laf sokmayın arkadaşlar. Herkes engelliyor beni.
Ekmeğe baktın mı? Anne. Ekmeğe baktın mı?
Bir bakıver kızım.
Yok daha beyaz.
Kabarmış ama.
Kabarmış.
İleri giderse engellerim. Mavi şapkalı mı geldi demiş. Yok. <laughs> İki numara geldi. Ekmeğe baktın mı diyor. Büşra tamam gitmiştim geldim demiş. Mete Kay Kayagıl Kayagıl Kayagıl. Ya bu ne biçim isim yazıyorsunuz? Sizin soyadınız değildir bu. Mete tamam, güzel isim Mete.
Mavi şapkalı kim? Benim büyük kızım. yirmi altı kişiyiz. Jenisam neredesin Jenisam? Tekrardan hoş geldin Sude. Sude nerede Büşra? Aziz Allah, şefaat ya Resulullah, hayırlı ezanlar. Zepteu'dan merhaba, merhaba abla demiş. Merhaba. Buradayım abla, ne oldu da Cenisam? Ha, göremedim de ezan okundu. Evet. Aziz Allah, şefaat ya Resulullah. Abla, arkadaşlarım hel bana kuzi tenim diyor. Eğer sen Kürtsen çevirir mi? Ee,
Kim?
anneannen biraz sonra. Ama abla beni Ali yazarken engelliyor. Büşra demiş. <laughs> Seyit e, engelleme Ali'yi. <laughs> Abla Mete Kaygılı kız ismi Sude. Ha. Arkadaşlar annem arıyor, ben bir kapatayım.